Size teşekkür ediyoruz ama bizlerin bir sipariş kaldığı yerdeyiz. Neler söylemek istersiniz? Duygularınızı bizlerle paylaşır mısınız?
Şöyle ki bugün gerçekten çok duygusal bir gün, bir akşam yaşıyoruz. Çok çok teşekkür ederim. Kaleme alana, emeğe geçene, oynayana, oynatana, içinde en büyük amirinden en küçük memuruna kadar hepsine çok teşekkür ederim. Benim için gerçekten unutulmaz bir anı. Tamam, Murat kalplere taht kurmuştu. Bu da noktasını koydu.
İzleyebildiniz mi önden peki filmi?
İzleyeceğiz herhalde. Herhalde izleyeceğiz bu akşam. Benim için çok duygusal bir anlar yaşıyorum. Ağlamamak için kendimi çok zor tutuyorum. Murat benim için bir evlattan öteydi oğlum. Kardeş, sırdaş, arkadaş, ben onunla büyüdüm. Murat bir başka çocuktu, anlayışlı. Yani kırmamak için gereken her şeyi yapardı. Onunla beraber yani beyime konuşmadığımı ben ona sırrımı açardım. Onunla beraber dertleşirdim. Murat başka bir çocuktu.
Murat Göğebakan'sız yıllar nasıl geçti bir anne olarak siz?
Bir anne olarak her anım eksik. Her anım eksik. Nereye gitsem ben kendimi dışarılara attım. Şöyle ki öldüğünde bayramın 4. günüydü. Ramazan bayramıydı. Kurban bayramında evde hiç kimse yoktu. Oğlum, küçük oğlum telefon etti. Anne, kurbanı kestikten sonra geleceğim dedi. Ama ben öyle şeye alışık değilim. Murat, Bülent, Ferhat ve Kenan hep beraber Arife'den gelirlerdi. Evin içini doldururlardı. O günü geçmiş evi. Neyse şöyle bir yazı yazdım. Attım. Bugün dedim bayramın birinci günü. Sokaklar ıssız, evim misafirsiz, misafirim gözyaşı. Bülent babaanne gitme, bilet bulamadım. Bilet bulsaydım gelecektim. Ben Adana'da yaşıyorum. Kenan, Hatice teyze, bilet bulamadım. Bulsaydım gelirdim. Sabahın saat 6'sında kalktım, mezarlığa gittim. Oturdum sabah 6'da. Sırtımı verdim. Şöyle dilimden değişik sözcükler çıktı. İki elimin arasına başımı aldım. Sırtımı verdim, oturdum. Şöyle. Bugün yine sabah erken uyandım. Bütün odalarda seni aradım. Geldim mezarına sırtım dayadım. Özledim ay yüzlüm seni özledim. Ne karaymış şu alnının yazısı, hiç gitmiyor yüreğimin sızısı. Yas tutuyor hala Murat'ımın bacısı. Özledim ay yüzlüm seni özledim. Zalım baykuş ne gezersin havada. Kırılmış kanadın kaldın yuvada. Beyaz kefen yakışmadı Murat'a. Kader böyleymiş kime ne dedim.
Başımı kaldırdığımda önümde sizin gibi genç bir beyefendi duruyor. Ayaklarını gördüm. Of be teyze dedi, yüreğimi deldi dedi. Oğlum benim yüreğim delikti, sen neye geldin dedi. 18 yaşında da ben oğlumu toprağa verdim dedi. Aldı beni eve getirdi. Sabah 6.30'uydu o zaman. Eksikliğini ben her an, her dakika, her zaman hep hissediyorum.
Şunu da sormak istiyoruz. Sizin çok çarpıcı bir açıklamanız vardı, sözleriniz vardı. Bu arada sözleriniz yüreklerimizi dağladı. Dediniz ki oğlum kanseri yendi ama ihaneti yenemedi.
İhanete yenildi.
Yenildi dediniz. Neler söylüyorsunuz?
Şimdi şöyle diyeyim. Boş ver be oğlum. Ölenin arkasında konuşmayalım. Günahıyla, sevabıyla kendine. Ne diyeyim ki? Boş ver. Lafını bile etmesek de bana düşmez konuşmak.
Peki. Başınız sağ olsun yeniden.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Bugünü bize bahşettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. İyi akşamlar diliyorum çocuğum.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Sağ olun.